Selamünaleyküm. Size göstereceğim şey bu önceden yaşanmış Akdeniz depreminde Antalya'da olanlar bu durumu yaşamışlar. Google'un kendisinin Android'de geliştirmiş olduğu bir şey var. Siz bundan yararlanmak için telefonunuzun konum kısmına geleceksiniz. Bende direkt gözükmüyor. Tümünü göre tıkladıktan sonra geri geliyorum. Burada deprem uyarıları kısmı var. Deprem uyarıları kısmına geldiğiniz zaman benimki şu an açık konumda. Kapattım. Tekrar açık konuma getirdim. Bu uygulama size depremin şiddetine göre 1 dakika önceden, 10 saniye önceden, yani farklı farklı zaman dilimlerinden daha farklı farklı zaman dilimlerinde sizlere önceden haberdar veriyor. Google'un geliştirmiş olduğu bir sistem. Mesela şöyle göstereyim. Deprem anında şöyle size bir uyarı verecek. Duydunuz, gördünüz. Şiddetli bir sesle sizleri uyarıyor. Depremin şiddetine göre 5 saniye önce, 1 dakika önce, 10 saniye önce sizleri haberdar edecektir. Böyle bir hizmetten yararlanalım.